Herkese merhaba. Aracımız iki bin yirmi Audi A dört. Gördüğünüz gibi hayalet ekranımızda, Virtual Cockpit'imizde navigasyon bulunmuyor. Ana üniteyi kontrol ettiğimizde ise lisans satın alınmadı olarak bize gösteriyor. Ee, navigasyon olmadığı gibi iki bin yirmi A dörtte gördüğünüz gibi Phone Apps, yani CarPlay Android Auto'da da mevcut değil. Kurulumdan sonra görüşmek üzere. Yeniden merhaba. iki bin yirmi model Audi A dört aracımızın dahili navigasyonu aktifleştirildi. Şu şekilde full screen'de görebiliyoruz. Aynı zamanda da aracımızda Apple CarPlay ve Android Auto aktivasyonu yapıldı. Bu arabada hiç yoktu CarPlay ve Android Auto. Artık, e, Google Maps'ten Apple haritalara kadar hepsi kullanılabilir durumda. Tabii ki aktivasyonumuz kablosuz olarak tamamlandı. U S B portlarını görüyorsunuz. Şu an boş. Kablosuz olarak CarPlay ve Android Auto'muz çalışıyor. Dahili navigasyonumuz da yine orijinal olarak çalışıyor. Tabii bu arabada diğer gizli özelliklerde aktivasyonları yapıldı. Mesela bir şey aratalım. Havalimanı diyelim. Böyle el yazısıyla kolaylıkla da aratabiliyoruz.
H A V A L I M A N I.
Seçtik, başla dedik.
Rota hesaplanıyor.
Evet. Keyifle kullanabiliriz. İzlediğiniz için teşekkürler.